Herkese merhaba arkadaşlar. Mercure ikinin yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu uzun bir farmdan sonra buradayız. Öncelikle sekiz yüz bin dördüncü metin seviye sandığımız oldu. on ikişer tane yüksek bossların sandığı oldu. Bayağı bir meley, hidra, nemere falan sandıklarımız oldu. Şu otavı bir durduralım. Öncelikle parıltı ikiden başlayalım. Güzel. İkinci seviye parıltı çıktı. dört yüzler oran veriyor. Bayağı iyi. Bunları takarız. Onur madalyası Metin bende varmış. Bundan bir tane daha mı vardı sanki? Yokmuş. Şu arkaya atalım. Bir tane daha çıkarsa üçüncüyü craftlayabiliriz. Arkadaşlar bundan üç tane olduğu zaman ikinci seviyeden üçüncüsünü yapabiliyoruz ve bin oran veriyor. Lollipopları açalım. Metin lollipop. Bende iki yok. Aa, bende bir tane daha varmış. Güzel. Üçüncü yapabiliyorum. Salvo pop arkaya atalım. Lollipoplar, işte madalyalar falan filan, bunlardan arkadaşlar üçüncüyü bulduğumuz zaman hemen basabiliyoruz. Bakalım bunu takalım. Parıltı. Aynen öyle. O bunun otuz altı dakikası kalmış. Öbürünün de bir saati var. Wow. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bunların bende ikinci sandıkları vardı. Aynen öyle. Çok iyi. Hemen bunu takayım. Bunların daha süreleri var. Güzel. Ee, geçelim sandıklara. Şunları hemen hızlıca patlatalım. Çok güzel. Rütbelerden Galaxy'den ve bayağı bir parçamız oldu. Bunlardan artık biliyorsunuz ki rün sisteminden iki yüzer tane istemeye başladı ve artık iki yüz iki yüz oran artıyor ve iki yüzer tane istiyor. Güzel. İkişer tane bundan bir kere de rütbe parçalarından atlatabileceğiz. Evet, geçelim küçük bosslara. Bunları hızlı hızlı açmak istiyorum. Çok bir şey çıkmıyor zaten. Hatta hiçbir şey çıkmıyor, tamamen çöp. Devam edelim. Ben bir envanter temizleyip geleyim. Envanter temizledim. Bu arada arkadaşlar o sandıklardan bir şey çıkmıyorsa niye kasıp açıyorsun, öbürleri gibi arkaya atmıyorsunuz diyebilirsiniz. Onu da Razadör ve Nemere, işte alev taşı, ejderha pulu falan onlar için açıyoruz. Bunlar biliyorsunuz ki kara ejder artı basmalarında yarıyor. Şimdi geçelim güzel bosslara. Güzel. Canavar et nesnesi. Bunlar etkinlik nesnelerimize efsun atıyoruz. Canavar efsunu güzel. Açmaya devam edelim. Pet yuva açıcı. Güzel.
Buraya bir şey geldi. Zihin taşı sandığı. Çok güzel. beş berserker silahı takabiliyoruz. Benimkinde yoktu. Bayağı güzel. Sanırım sandık şansımız kalktı ya. Bir şey çıkmıyor sandıklardan. İkinci seviye bekçiler. Arkaya atalım. Saldırı değeri güzel. Diyeceğim de cidden sandıklardan şu an hiçbir şekilde bir şey çıkmıyor. Ortalama küresi. Snake Efsun'la çok güzel. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Snake Efsun'la e, petimizin efsunlarını değiştiriyoruz. Tabi şu an değil, ileri aşamada yapacağız bunu. Biraz daha level kasmamız lazım. Lakin ciddi manada çok çöp attı ya. Yani bu kadar boss kestik. Bayağı çöp attı. Her neyse. Canavarı şey. Gelelim buraya. Tamam. Saldırı değeri. yüz bir saldırı değeri geldi Efsun'umuzdan. Canavar Efsun'umuzu atalım. dört yüz canavar çok güzel. Buna da yüz seksen canavar geldi. Arkadaşlar buraya tekrardan söylüyorum. Canavar, saldırı değeri, berserker, ortalama zarar ve metin efsunları atabiliyoruz. Bunlar da yüksek seviye bosslardan çıkıyor. Güzel oranlar verebiliyor. yirmi ortalama zarar, on berserkere kadar, beş yüz canavara kadar falan filan güzel oranlar verebiliyor. Tabi çok zor çıkıyor ve gördüğünüz gibi bazen de düşük verince sıkıntı oluyor. Bakalım boss sandıklarını patlattıktan sonra üç yüz yetmiş milyona kadar hasarımız var. Gayet güzel. Şimdi aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Bizim bir tane kusursuz ya kutumuz vardı. Ve hiçbir şey gelmedi. <laughs> Hiç şaşırmadım. Petimizin yuva açıcılarla yuvalarını açalım. Buraya kitap okuyabiliriz. Aynen öyle. Kitaplarımız buradaydı. Patron zindan element org. Yer insan delici nesne düşürme. Güzel bir kitabımız yok. Kitap sandığımız bir yerde birikiyordur diye düşünüyordum. Evet, birikiyormuş. Çok güzel. Metin avcısını okuyalım ve geçmedi. Ortalama geçti. Berserker. Evet, yüzde iki berserker oldu. Saldırı kitabını okuyalım. O da bir tane geçti. Bu yüzde on saldırı geldi. Her neyse gayet güzel. Seç ruh taşımız varmış. Güzel. Bundan da bir tane geçti. Evet, sıra geldi. Önemli olan sandıklara. Metin sandıklarımız. Hızlı bir şekilde açalım. Güzel. Bayağı bir Bozkaya birikiyor şu anda.
Baba. Hemen yükselme sandıklarını da açalım. Arkadaşlar Merkür sandıklarından ne çıkıyor? Boyalar, e, ejder parçaları falan filan, işte ork dişi. Bunlar çıkıyor ve bunun, e, pardon, ork dişi buradan çıkmıyor. Bunlarla ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki nerede orası? Heh. Toplu sistem Reborn. Buradan Reborn'larımızı ilerletirken bizden bunları istiyor. Karmik plaka. Bunu toplu dönüşüm, e, pardon. Neydi ismi? Ya bu büyülü metali falan yaptığımız, geliştirdiğimiz yerden üretiyoruz. Hemen bunları açalım. Önemli. Şurayı toplayalım, arkaya atalım. Ve şimdilik dursun, ayarlarız. Güzel. Bayağı bir büyülü metal çıkmış. Bu çok hoşuma gidiyor. dört yüz yirmi tane bundan var. Tamam. Hemen çileklerimizi yiyelim. Bir level daha atladık. on milyon hasar verdi. Çok güzel hasar bu arada. Evet. Yohara iksirimiz çıkmış. Yohara'ya bakalım. yüz elli bin tane istiyor. beş yüz beş yüz oran veriyor. İkinciye yetiyor mu? Bir tane daha basabiliyoruz. Artı yüz oran. iki yüz oran almış olduk buradan. Gayet güzel. Bu da iyi kötü bir şeyler <laughs> arttırdı. Güzel. Şimdi biyoloğa gidelim. Biyolog. Buradan alabildiğimiz kadar alalım. Ne kadar alacağız? yedi tane alabildik. Çok az alıyoruz ya. Kaç tane istiyormuş bakalım. İyi, üç tane istiyor. üç yüz oran, on, o, on üç ortalama zarar ver. Çok güzel. Toplu ver diyelim. Buradan da aldık. on dört ortalama zarar. Çok iyi. İki tane de biyolog yapmış olduk. Ve hasarımız dört yüz milyona kadar çıktı. Çok güzel. Cevher parşömenlerimiz halen birikmeye devam ediyor. Evet, Reborn yüzüklerimiz de oldu. Ama sanırım level atlatamıyoruz ya. Birer yani dört yüz bin, ikişer tane istiyor. O da dört yüz bin miydi? Bakalım gene artı tüccardan. Aa, aa, iki yüz binmiş, tamam. Bir level daha atlatabiliyoruz. iki yüzer bin tane biriktiği için. Hadi bakalım. Top sistem. Bir tane de bunu atlattık. Bir tane de ünvan atlattık. Çok güzel. Şimdi hasarımıza bakalım. Petimiz gitmiş. dört yüz dokuz milyon. Güzel. Hemen arkadaşlar buradan biraz Metingay ve Bozkır'ı açmamız lazım. Çünkü ünvanları basacağız. Tamam. Şurayı da hemen şöyle bir toplayalım. O bitki fişi güzel.
Ha, mavi gök rüya ruhu. Tamam, onlara bakalım bir saniye. Öncelikle toplu sistem rütbeye gelelim. Bir tane atlattık. iki bin dört yüz oranı çıktı. Çok güzel. Galaksiye bakalım. İki tane atlattık. iki bin iki yüzden iki bin altı yüze çıktı. Yıldız'dan da iki tane atlattık. Çok iyi. Şimdi bakalım hasarımıza. dört yüz otuz milyon. Gayet güzel arkadaşlar hasarımız. Bakalım başka ne yapabiliriz? Bitki fişlerimiz var. Ama sanırım artık basamıyorduk diye hatırlıyorum ben bunları. Aynen öyle, bir premium bitki fişi istiyor. Tamam, bitki fişleri birazcık daha bekleyecek. Ee, şey yapabiliriz. Buradan artılarını yükseltebiliriz. Yeterse tabii malzememiz. Hmm. Ortalama zararlıya bir tane daha verdim. Aslında hepsine birer tane vermek mantıklı mı? Bir tane de ortalama zararlıya verdim. on üç yaptık. Berserkerlere verelim. Tamam. Bunlar da saldırı. Aslında saldırı değerleri kalabilir. Birazcık da ben berserker ve ortalama zarar ağırlıklı gitmek istiyorum şu an. Bakalım biraz artı bastık. Hasarımız nasıl oldu? Wow, dört yüz elli milyon, artık buraya iki tane vurabiliyoruz. Çok güzel. Şimdi başka neyimiz var arkadaşlar? Bakalım. Hmm. Nerede? Burada. Evet. Mavi Gök Rüya Ruhu. Bakalım hemen genel tüccardan. Bizde var mıymış? Aslında o da önemli. Bizde var mı? Gök ruhları. Ha, mavisi yokmuş arkadaşlar. Mavisini alabiliriz. Aynen öyle. iki yüz elli metin veriyor. Başka ne birikmiş burada? Kırmızı gök rüya ruhu. Bu da canavar veriyormuş. Pembesi var. Yeşili. Yeşil ne veriyormuş? Patron. O önemli değil. Aslında kırmızısından da ucuzsa pazarda çekebiliriz iki tane diye düşünüyorum da. Yok yok, o kadar da ucuz değil. Bunu da takalım. Güzel. Gayet güzel ve arkadaşlar bizim çakralarımız bitmiş. Hasarımız bu halde dört yüz elli milyon. Ben hemen çakralarımı almak istiyorum. Zaten malzemem birikmişti. N P C erişim genel tüccardan. Hepsini alalım. Tahmin ediyordum ya. Bakalım çakralardan sonra hasarımız kaç oldu? dört yüz yetmiş milyon. Gayet güzel bir hasar. Çok güzel.
Şimdi arkadaşlar artı basabiliriz eşyalarımıza. Paramız da varken aslında. Şöyle artık ben bunu artı dokuz yapmak istiyorum derken tamamdır. Wow, kemerimiz artı bir. Kemerimize biraz artı basalım. Hem paramız hem eşyamızı çok fazla tüketiyor bu arkadaşlar. Yani geçer, geçer misin artık ya, lütfen rica ediyorum. Arkadaşlar her mantıksız cidden kırk tıkla basmak yoksa çok büyük sıkıntı ya, ciddi manada. Şimdi şehre gidelim. Ben metal falan dönüştürürüm. Onları ayarlayayım, gelim hemen. Evet arkadaşlar, hemen metallerimi dönüştürdüm. Bu arada mor lollipoplardan üç tane olduğu için hemen buradan güçlendirme ustasına geliyorum. Aa, nerede o? Oğlum göre lollipop diyor. Mor lollipop'a geliyorum. dört tane otuzlu Metinga'ya, dört tane otuzlu Patronga'ya, dört tane otuzlu aa, neydi bu? Kordan artı enerji parçası, zen fasulyesi ve üç tane lollipop'a bir tane lollipop alabiliyoruz. Çok güzel. Ben de ikincisi takılıydı. Hemen bunu da arka sayfaya atalım. Dördüncü seviye için lazım olacak. Evet şimdi arkadaşlar itemlerimizi basmaya başlayabiliriz. Lütfen geç artık. Hem paramı hem her şeyimi yiyorsun sen benim ya. Çok yanıyor çok. Oo. Batırdı beni ya. Vallahi batırdı. Paramı da bitirdi. Metalimi de bitirdi. Tamam, siz kalabilirsiniz. Artık bunların da artılarını basmamız lazım. Güzel. Tamam, sen de dur. Artı sekiz. Nasıl bu kadar yanabilirsin? Sen de artı sekizsin. Tamam, kalan da bununla ilerleteceğiz. Lütfen geç. Çok güzel. Yükseltebiliriz. Çok güzel. Hadi sen de geç beni yoruma. Çok güzel. Artık bu o, o, artı zırhımız var. Bunu tamam ben unuttum. Daha zırhı da basacağız. Tamam, zırhımız da artı dokuz oldu. Çok iyi arkadaşlar. Aşırı güzel işte bu. Hemen buradan geliyorum. Kara ejder üçe basıyorum ben. Kara ejder iki yapıyoruz şu anda biz. Kara ejder ayakkabısını dönüştürelim. Bir de izin dönüştürelim. Bu arada yirmi tane alev taşı, yirmi tane buz alev taşı ve yirmi tane, yirmi beş tane kara madde istiyor. Ondan sonra artı on T D paramızı istiyor. Başka bir şey yok. Buradan Sura'ya tıklayalım.
Zırh. Bu da aynı şeyleri istiyor ve dönüştürdük. Ve bunların artı basımlarında bu arada hiçbir şey yok arkadaşlar. İkinci seviye artı basmalardan istiyor ve bunlardan bizde bol bol var. Baba. Ve geldik şimdi sıkıntılı aşamaya. Buraya geldiğimiz zaman tamam, yeterli durabiliriz. Artı altıdan sonra çünkü Razor ve Nemere cevheri istiyor. Bunlar da bizi çok fazla yoruyor. Geçecek misin? Tamam, seni de takabilirim. Ya bu artılar bittikten sonra sadece bu dördüncü seviyede bir kastığım eşyalarla artı basacağım. Bu beni çok rahatlatacak. Oranlar da çok güzel atıyor keza. En azından artık Razor ve Nemere cevherlerle işimiz azalıyor ve satabileceğiz. Tamam, çok güzel. Seni de bitirdik. Evet arkadaşlar, sıra kuşakta. Kuşağımızın kilit kırıcısı bosslardan çıkmıştı. Bunu atıyoruz ve artık kuşağımızın kilidi kırık. Kuşak emiş artırıcı hem bosslardan çıkıyor hem de kuşak marketten alabiliyoruz. Hemen basalım. Wow, orada çok güzel geçiyor. Şuna bakar mısınız? Çok iyi. kırk dört tane vardı. Sanırım daha mı fazla vardı ya? Şu an fazla fazla geçiyor. Yok artık. Oo. Çok iyi geçiyor arkadaşlar bu arada. yüzde yetmiş dörte kadar çıkarttık. seksen doksan ortalamadan yüz elli yedi ortalamaya çıktı. yirmi bir zeka. Oranlara bakar mısınız? Şaka gibi. Şu an şu kuşak şaka gibi arkadaşlar bu arada. Ciddi manada şaka gibi bir oran. Ha, bunda yüz T'den pazara atabiliriz bu arada. Şöyle pazarda dursun. Ciddi manada çok güzel bir oran. Çok merak ediyorum ben şu anda hasarım ya. Kuşaktan sonra falan. Bakalım kaç olmuş. beş yüz otuz. Bunu da açtığımız zaman altı yüz milyona kadar hasarımız çıktı. Bitti mi? Bitmedi daha tabii ki de. Snake'imiz var. Arkadaşlar Snake için de buraya geliyoruz. Bozkayaları hemen ben açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, elimdeki tüm bozkayaları açtım ve üç buçuk milyon bozkayam var. Buradan N P C markete geliyorum. Patron Gaya'ya geliyorum. yüzde ellilik mama tabandan alabildiğim kadar alıyorum. Maalesef otuz dokuz tane alabildim. Çok fazla istiyor. Hemen otomatik ağımızı başlatalım. Buradan arkadaşlar O'ya basıyoruz. yüz sekiz level, bakalım kaça kadar çıkarabileceğiz. Hadi bakalım, yüz on bir oldu bile. Lütfen beni yorma.
Güzel. Sanırım buradan sonra çıkmıyor. Aynen öyle. Şimdi gidip geliştirmemiz lazım bunu. Bunun için arkadaşlar ne yapıyoruz? Metinga'ya. Metinga'ya dükkana geliyoruz. Sinek tabandan iki yüz tane lazım. Yani yedi milyon tane Metinga'ya lazım ve bende o kadar var mı? Hiç bilmiyorum. yedi milyon tane çıkacak mı buradan? Aslında çıkar gibi. İsterseniz ben bunları hemen hızlıca açayım, öyle geleyim. Evet arkadaşlar, yedi milyon tane çıkardık. Hemen buradan geliyoruz. Bundan iki yüz tane almamız lazım. Ve sırada bundan alacağız. Ve bundan da on beş milyon tane lazım. Biz yedi milyonu <laughs> zar zor çıkarttık. Hadi bakalım hayırlısı. U'ya basıyoruz arkadaşlar. Gelişim diyoruz ve Snake'imizin leveli atladı. Çok güzel. Kasmaya devam da. Ya aslında ben şu an şurada şunu yapmak istiyorum. Yani üç tane bende Snake belimiz küresi iki var. dokuz geldi. Yine dokuz, on. Yani bayağı kötü bu arada. Her neyse devam edelim. Kim bilir güzel bir oran yakalarız diye bekliyordum. Şimdi onlardan tekrar çıkartmamız veya satın almamız gerekecek. Ki piyasası da çok pahalı. Her neyse artık ayarını vereceğiz. Snake'imize level atlatmaya devam edelim. yüz leveldi. yüz otuz dört. Sanırım yüz kırk beşe kadar falan gidecek gibi. Güzel. Aynen öyle arkadaşlar. yüz kırk beş yaptık. yirmi altı olan veriyor ve Snake'ten sonra otuz milyon daha hasarımız geldi. Aşırı güzel. Peki başka ne yapabiliriz? Bunları şu an zaten artılarını bastık. Burada bir şey yok. Aslında bir tane ilk taşı pazardan çekebiliriz diyeceğim ama on sekiz K T ve benim param bitti. Pazarımda da şu an satılacak bir şey yok. Bilmiyorum arkadaşlar, şu an biraz farm yapmamız gerekiyor gibi duruyor. Bitki fişleriyle bir şey yapamıyoruz. Premium lazım. E tamamdır o zaman. Şu anlık arkadaşlar biraz farm yapalım. Ben boss mos döneyim geleyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Silahımızı öncelikle berserker taşını attım, onu atmayı unutmuşum. Ondan sonra havamı zekalarla birlikte, buradan da gelen zekayla birlikte tekrar yaktım. Artı bir tane daha yeni bosslara döndüm. Bir tane hakim yüzüğü çıktı. Ondan sonra başka neyimiz var? Başka da bir şey yapmadık. Bunlarla birlikte hasarımız altı yüz doksan milyona kadar çıktı. Yani bu videoda bu kadarlık olsun arkadaşlar. Artık bir sonraki videoda bu map'e çok rahat tek atıyor olacağız. Öbür map'te zaten daha açılmıyor. Sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.